Her sektörü etkilediği gibi bizim emlak sektörünü de büyük bir şekilde etkilemiş oldu. Tabii ki hükümetimiz bazı açıklamalar yaptı. İşte konut kredilerinde düşmeler, faiz oranlarında ve konutlarda daha önceden %75, %80 üzerinde bir kredi kullandırılabiliyordu. Şimdi bunu ne oldu? %90'lara kadar indirmiş oldular.
Edirne Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Serhat Çeker, yeni tip koronavirüs salgınından emlak sektörünün de etkilendiğini söyleyerek yatırımcıların şehir değişikliği yapamaması sebebiyle işlerin durduğunu ifade etti.
Öncelikle Edirne halkına bu virüsten dolayı büyük geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Tabii ki bizim konumuz tapu. Tapu ile ilgili hemen hemen 20-25 günden beri birçok emlakçı arkadaşımız hiçbir işlemlerini doğru düzgün yaptıramıyor bu virüs olayından dolayı. Zaten halkımız, vatandaşlarımız hiç kimse dışarıya çıkmıyor. Herkes aman bu virüse yakalanmayayım diyerekten evlerine kapanmış vaziyette. Birçok iş yeri kapalı durumda. Zaten yatırımcılar da şehirler arasına geçişlerde büyük kısıtlamalar olduğundan dolayı kimse de gelemiyor. Yer bakmaya gelemiyorlar. İşte bir mal alacaksa malını almaya gelemiyorlar. Tabii bunun yanı sıra şu anda Tapu Dairesi'nde web sitesi oluşturuldu. İnternet üzerinden yapılıyor başvurular. Tapu Dairesi'nde az sayıda memurumuz çalışıyor. Ve Tapu Dairesi'ne vatandaşlarımız girmek istediğinde güvenlik güçlerinin müdahalesiyle direkt karşılaşıyor. Ve onların kontrolü altında içeriye girişler yapılıyor. Her sektörü etkilediği gibi bizim emlak sektörünü de büyük bir şekilde etkilemiş oldu. Tabii ki hükümetimiz bazı açıklamalar yaptı. İşte konut kredilerinde düşmeler, faiz oranlarında ve konutlarda daha önceden %75, %80 üzerinde bir kredi kullandırılabiliyordu. Şimdi bunu ne oldu? %90'lara kadar indirmiş oldular. Bu ne demektir? Mesela 100 bin liralık bir dairede 90 bin liraya yakın, işte %90'ları demesi 90 bin liraya kadar kredi talebinde bulunabileceksiniz. Eksperler de ona göre değerlendirmesini yapacaklar. Daha önceden bu %80'di. 75 ile 80 arasında değişen şeyler vardı bankalara göre. Ama ne kadar tabii bu şekilde olmuş olsa da şu anda zaten ekonomi çökmüş vaziyette. Hiçbir yatırımcı da, hiç kimse de herkes can derdine düşmüş. Bizler bile iş yerimize, ben kendimden örnek vereyim, 20 günden beri, 25 günden beri evde kal kampanyasına bizler de uymuş olduk. Evden dışarı çıkmıyoruz. Sadece zaruri ihtiyaçlarımız olduğunda gerekli önlemlerimizi alarak işte maskelerimizi takıyoruz. Elimize eldivenlerimizi takıyoruz. O şekilde gidiyoruz. Alışverişimizi yapıyoruz. Kimseyle temas etmeden yine evimize Geliyoruz. Bu süreci bu şekilde atlatmaya çalışacağız. İnşallah düzelecek diyoruz. Tabii ki dediğim gibi bizlerin de işleri, tabii devletimiz belirli bir şekilde kredilendirmeler öngörüyor. İşte 25 bin liraya kadar kredi talebinde bulunmalar için bir rahatlatma olarak. Tabii her esnaf arkadaşımız bunları başvurularını yapacaklar ama bankalarda bunlarla ilgili çok evrak istiyor. Tabii ki herkesin sicilline bakılmaksızın verilecek diyorlar ama kefil istiyorlar. Bazı şeyler istiyorlar. Bu da tabii zor. Yani böyle olmaması lazım. Zaten herkesin durumu, vaziyeti belli şekil olarak.